Bu oğulu yerden almaya çalışıyorduk. Bayağı da uğraştık. Yani yerden içeri girmesiyle alakalı bayağı bir çalışmalar yaptık. Daha sonra tabii yoğun olduğumuzdan dolayı biz başka işlere yöneldiğimizden dolayı takip edemedik. Sonra bir baktık. Buradan kalkmış oğul buraya konmuş. Tabii bu arada rüzgarlı bir havaydı. Rüzgarlı bir hava. Rüzgarlı bir hava olduğundan dolayı yağmur olma ihtimali de var. Bu herhalde gidecek de herhalde gidecek de bu biraz önce biraz daha fazlaydı. Bu küme biraz daha fazlaydı. Gidecekti. Giderken kararsız kaldı. Bu dala kondu. Bu dala kondu. Tabii hafif hava çiselemeye, yağmur çiselemeye başladı. Yağmur çiselemeye başlayınca da yine bahsettiğimiz gibi en güvenilir yer olan bizim koymuş olduğumuz petekli, gayet konforlu dört çıtalık oğul kovanına artık şu anda giriyor. Yani uğraştık uğraştık bu oğulu içeriye alamadık. Bereket nasipte rüzgar ve yağmurun olmasıyla beraber bu oğul gitmekten vazgeçti. Güvenilir yer, yani yağmurda, rüzgarda en güvenilir yer olacak olan yer burasıydı. Dolayısıyla buraya şu anda giriyor. Yani neticede biraz daha bekleyeceğiz. Bu oğulun tamamen girmesiyle ilgili biraz daha çalışma yapmamız icap edebilir. Ama şu bir gerçek ki bu oğul gitmekten vazgeçti. Eğer bu küme, bu küme bozulur da tamamen bizim koymuş olduğumuz kovana girmeye karar verirse oğulu istediğimiz yere koyabiliriz.